Ne anlatıyorsunuz?
Ne bileyim eski geçmişlerden, geleceklerden ne bileyim anlatıyor.
He. Bizim anlattığımız ne olacak? Tavşan, keklik, buzdolabı nasıl aldı, nasıl?
Ne oldu?
Öyle.
Doğum mu geldi?
Dün geldim.
Osmanlı belki doğum gelecek herhalde.
Öyle.
Hmm.
İki kızını ayrılmış.
He, düğün var yakında.
İbo Öner Burcu'nun oğluyla oturuyor.
Dövüşmüyorsunuz değil mi?
Ya, <laughs> yok.
Yok.
Yok aranı.
<laughs>
Gelir gelir bana çatar. Ya. Ama çok kekliğimi yedi, tavşanımı yedi ya. Helal diyorlar, yediğimi bilmiyorum.
O vurabiliyor mu ya?
Kim? O vuramaz.
Sen.
13 sene hava gitti de bir keklik vurdum, bir keklik.
Ben vururum da o vuramaz.
13 senede.
Bir keklik.
Ama ideal diyor.
Benim vurduğumu alır.
Yapayım. Ya. Ya.
Hanginiz çok vurdu?
O.
Bu mu? Bu ne ki ya, bu bilir ha. Neyi vuracak?
Ama çok kalleş.
Zorlu.
Niye, ne kalleştiğini gördün?
Benim şapkayı kalleşliğiyle vurdu.
Dikti, ben de attım. Kalleş mi bu?
<laughs> Vurduğunu attıysan
Yok. O bu yanımda duruyor. Başkası atıyor. Bu da ben görmeden varmış da yanına ona atmış.
<laughs> avcılığını göstermiş.
He, kalleş.